Herkese merhaba ve Muhabbet kanalına hoş geldiniz. Bugün finansal özgürlüğe giden yolda rehberlik edecek, dünya çapında milyonlarca insanın hayatını değiştiren sihirli bir formülden bahsedeceğiz. elli otuz bölü yirmi kuralı. Eğer para yönetimi karmaşık geliyorsa, bütçe yapmak gözünüzü korkutuyorsa veya ay sonunu nasıl getireceğinizi kara kara düşünüyorsanız, doğru yerdesiniz. Bu videonun sonunda paranızı yönetmenin aslında ne kadar basit ve etkili olabileceğini görecek ve bunu neden daha önce öğrenmedim diyeceksiniz. Hazırsanız kahvelerinizi alın ve finansal geleceğinizi baştan yazacak bu yolculuğa birlikte çıkalım. Peki nedir bu meşhur elli otuz bölü yirmi kuralı? Aslında temel mantığı o kadar basit ki adeta bir finansal abıcı gibi. Bu kural, vergi sonrası elinize geçen net gelirinizi üç ana kategoriye ayırmanızı önerir. yüzde elli ihtiyaçlar, yüzde otuz istekler ve yüzde yirmi birikim veya borç ödemesi. Gelin bu kategorileri biraz daha detaylı inceleyelim. İlk ve en büyük dilim olan yüzde elli, ihtiyaçlar kategorisine ayrılıyor. İhtiyaçlar, yaşamımızı sürdürmek için kesinlikle yapmak zorunda olduğumuz harcamalardır. Bunlar olmadan olmaz dediğimiz her şey bu girer. Örneğin, başımızı sokacak bir çatı, yani ev kirası veya konut kredisi ödemesi, karnımızı doyurmak için yaptığımız temel market alışverişi, işe gidip gelmek için kullandığımız ulaşım masrafları, elektrik, su, doğalgaz gibi faturalar, sağlık sigortası primleri ve temel giyim masrafları. Kısacası, bunu ödemezsem hayat standardım ciddi şekilde düşer veya hayatım zorlaşır dediğiniz her şey bu ellilik dilimin içindedir. Bu kategorinin amacı, temel yaşam masraflarınızın gelirinizin yarısını geçmemesini sağlayarak diğer alanlar için hareket alanı bırakmaktır. Eğer ihtiyaçlarınız gelirinizin yüzde ellisinden fazlasını alıyorsa, bu, yaşam tarzınızı gözden geçirmeniz veya gelirinizi artırmanın yollarını aramanız gerektiğine dair önemli bir işarettir. Şimdi gelelim işin en keyifli kısmına, yüzde otuzluk istekler dilimi. İstekler, hayatı daha keyifli, renkli ve eğlenceli kılan harcamalardır. Bunlar zorunlu değildir ama yaşam kalitemizi artırır, bize motivasyon verir. Dışarıda arkadaşlarla yenen güzel bir akşam yemeği, sinemaya gitmek, yeni çıkan bir video oyununu almak, en sevdiğiniz kahveciden bir kapmak, tatile çıkmak veya gardırobunuza son moda bir parça eklemek. Hepsi bu kategoriye girer. Bu yüzde otuzluk dilim, kendinizi şımartmanız ve sosyal hayatınızı canlı tutmanız için ayrılmıştır. Unutmayın, bütçe yapmak demek hayattan keyif almayı bırakmak demek değildir. Tam tersine, bilinçli bir şekilde kendinize harcama alanı tanıyarak, suçluluk duymadan paranızın tadını çıkarmanızı sağlar. Bu kategori, aynı zamanda esnekliğin en yüksek olduğu alandır. Eğer bir ay birikim hedefinize ulaşmakta zorlanıyorsanız, ilk kesintiyi genellikle bu istekler bütçesinden yapabilirsiniz. Ancak bu dilimi tamamen ortadan kaldırmak, bütçenizin sürdürülebilirliğini azaltabilir. Çünkü hepimiz insanız ve arada bir kendimizi ödüllendirmeye ihtiyacımız var. Önemli olan, bu harcamaların kontrolden çıkıp ihtiyaçlarınızın veya birikimlerinizin önüne geçmemesidir. Ve son olarak, geleceğinizi inşa edecek olan o kritik dilim, yüzde yirmi. Bu kısım, birikimlerinize ve borçlarınızı ödemeye ayrılmıştır. Finansal sağlığınızın ve gelecekteki refahınızın temel taşı tam olarak burasıdır. Bu yüzde yirmi ile neler yapabilirsiniz? Öncelikle, acil durum fonu oluşturmak en önemli adımlardan biridir. Beklenmedik bir iş kaybı, sağlık sorunu veya acil bir tamirat gibi durumlarda sizi finansal olarak koruyacak bir güvencedir bu. Genellikle uzmanlar, üç ila altı aylık temel yaşam giderlerinizi karşılayacak bir acil durum fonu hedeflemenizi önerir. Bunun yanı sıra, emeklilik için yatırım yapmak, bu yüzde yirminin en akıllıca kullanımlarından biridir. Bireysel emeklilik sistemi gibi araçlarla veya kendi yatırım stratejinizle geleceğinizi güvence altına alabilirsiniz. Ayrıca, yüksek faizli kredi kartı borçları gibi kötü borçları kapatmak da bu kategoriye girer. Borçlarınızı ne kadar hızlı kapatırsanız, faize ödeyeceğiniz paradan o kadar çok tasarruf eder ve o parayı birikimlerinize yönlendirebilirsiniz. Ev peşinatı biriktirmek, araba almak için para ayırmak veya çocuklarınızın eğitimi için bir fon oluşturmak gibi uzun vadeli hedefleriniz de yine bu yirmilik dilimden finanse edilir. Unutmayın, bu dilim kendine önce öde prensibini hayata geçirdiğiniz yerdir. Maaşınız yattığı an, başka hiçbir harcama yapmadan önce bu yüzde yirmiyi bir kenara ayırmak, finansal disiplin kazanmanın en etkili yoludur. Peki bu kuralı kendi hayatımıza nasıl uygulayacağız? Gelin somut bir örnek üzerinden gidelim. Diyelim ki ayda net yirmi bin T L geliriniz var. elli otuz bölü yirmi kuralına göre bu parayı nasıl böleceğiz? Çok basit. Gelirinizin yüzde ellisi, yani on bin T L, ihtiyaçlarınız için ayrılacak. Bu bütçe ile kiranızı, faturalarınızı, mutfak masrafınızı ve ulaşım giderlerinizi karşılamanız gerekiyor. Gelirinizin yüzde otuzu, yani altı bin T L, istekleriniz için. Bu parayla dışarıda yiyebilir, yeni kıyafetler alabilir, hobilerinize para harcayabilir veya tatile çıkabilirsiniz. Geriye kalan yüzde yirmisi, yani dört bin T L ise doğrudan birikim veya borç ödeme hesabınıza gidecek. Bu parayı acil durum fonunuza ekleyebilir, emeklilik yatırımınıza aktarabilir veya kredi kartı borcunuzu kapatmak için kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hesaplama oldukça basit. Karmaşık tablolara veya finansal yazılımlara ihtiyacınız yok. Her ay elinize geçen parayı bu üç basit kavanoza ayırmak gibi düşünebilirsiniz. Bu yöntem, paranızın nereye gittiğini net bir şekilde görmenizi sağlar ve finansal kontrol hissi verir. Paranızın kontrolü sizde olduğunda stres seviyeniz azalır ve geleceğe daha güvenle bakarsınız. İyi hoş da ben ayda yüzde yirmi biriktiremiyorum. Hatta bazen ay sonunu zor getiriyorum dediğinizi duyar gibiyim. Sakin olun, bu çok normal ve yalnız değilsiniz. Özellikle bütçe yapmaya yeni başlayanlar için yüzde yirmi hedefi ilk başta biraz göz korkutucu olabilir. Burada anahtar kelime esneklik ve istikrar. Eğer şu an yüzde yirmi biriktiremiyorsanız kendinize yüklenmeyin. Önemli olan başlamaktır. yüzde beş ile başlayın. Evet, yanlış duymadınız. Sadece yüzde beş. yirmi bin T L geliriniz varsa bu ayda bin T L eder. Belki birkaç dışarıda yemeği evde yemeye veya gereksiz abonelikleri iptal etmeye başlarsınız. Birkaç ay boyunca bu yüzde beş hedefini tutturduktan sonra kendinize olan güveniniz artacak. Sonra hedefi yüzde yediye, ardından yüzde ona çıkarın. Bu küçük adımlar zamanla büyük bir alışkanlığa dönüşecektir. Belki bir terfi alırsınız veya ek bir gelir kapısı bulursunuz. İşte o zaman bu oranı artırmak daha da kolaylaşır. Unutmayın, bu bir maraton, sprint değil. Kendinize karşı sabırlı ve nazik olun. Finansal yolculuğunuzda inişler ve çıkışlar olacaktır. Önemli olan yoldan çıktığınızda pes etmeyip bir sonraki ay tekrar denemektir. Mükemmel olmak zorunda değilsiniz, tutarlı olmak zorundasınız. Başlangıçta küçük bir miktar bile olsa her ay düzenli olarak bir kenara para koyma alışkanlığını kazanmak, ileride elde edeceğiniz büyük finansal başarıların temelini atacaktır. elli otuz bölü yirmi kuralının en güzel yanlarından biri de kişiselleştirilebilir olmasıdır. Bu oranlar, taşa yazılmış katı kurallar değildir. Sizin yaşam tarzınıza, finansal hedeflerinize ve mevcut durumunuza göre esnetilebilir birer rehberdir. Örneğin, büyük bir şehirde yaşıyorsanız ve kiranız gelirinizin önemli bir kısmını oluşturuyorsa, ihtiyaçlarınız yüzde elliyi aşabilir. Bu durumda yüzde altmış ihtiyaç, yüzde yirmi istek ve yüzde yirmi birikim gibi bir düzenleme yapabilirsiniz. Ya da tam tersi, agresif bir şekilde borç kapatmak veya büyük bir hedef için para biriktirmek istiyorsanız, istekler kategorinizi on eksi bir beşe çekip birikim oranınızı otuz eksi üç beşe çıkarabilirsiniz. Belki de ailenizle yaşıyorsunuz ve kira gibi büyük bir masrafınız yok. Bu durumda ihtiyaçlarınız yüzde otuza düşebilir ve birikim oranınızı yüzde kırka kadar çıkarabilirsiniz. Kuralın amacı, bir çerçeve sunmak ve harcamalarınız hakkında bilinçli kararlar vermenizi sağlamaktır. Kendi bütçenizi oluştururken bu oranlarla oynayın. Sizin için en sürdürülebilir ve hedeflerinize en uygun dengeyi bulun. Her ayın sonunda harcamalarınızı gözden geçirin. Hangi kategoride bütçenizi aştınız, hangisinde tasarruf ettiniz? Bu analizler bir sonraki ay için daha gerçekçi bir plan yapmanıza yardımcı olacaktır. Finansal planınız yaşayan, nefes alan bir belge gibidir. Hayatınız değiştikçe o da değişmeli ve adapte olmalıdır. Peki bu kuralı hayatımıza entegre etmek için hangi pratik adımları atabiliriz? İlk olarak tüm gelir ve giderlerinizi bir ay boyunca takip edin. Bir not defteri, bir tablosu veya bir bütçe uygulaması kullanabilirsiniz. Ay sonunda paranızın tam olarak nereye gittiğini gördüğünüzde şaşırabilirsiniz. İkinci adım, bu harcamaları ihtiyaçlar, istekler ve birikim olarak üç ana kategoriye ayırmaktır. Bu, mevcut harcama alışkanlıklarınızın elli, otuz bölü yirmi kuralıyla ne kadar uyumlu olduğunu gösterecektir. Üçüncü ve en önemli adım, otomatikleştirin. Maaşınız yattığı gün, bankanıza otomatik bir talimat vererek belirlediğiniz birikim tutarının yirmi veya hedeflediğiniz oran ne ise ayrı bir birikim hesabına aktarılmasını sağlayın. Bu gözden ırak, gönülden ırak yöntemi, iradenize güvenmek zorunda kalmadan birikim yapmanın en garantili yoludur. Geriye kalan parayı da ihtiyaçlarınız ve istekleriniz için kullanabilirsiniz. Hatta isterseniz, istekleriniz için ayrı bir banka kartı veya hesap kullanabilirsiniz. Bu, o kategori için ayırdığınız bütçeyi aşmanızı engeller. Bu basit adımlar, bütçelemeyi günlük hayatınızın doğal bir parçası haline getirecek ve finansal hedeflerinize ulaşmanızı önemli ölçüde kolaylaştıracaktır. Sonuç olarak elli, otuz bölü yirmi kuralı, karmaşık finans dünyasında yolunu bulmaya çalışan herkes için basit, anlaşılır ve güçlü bir başlangıç noktasıdır. Paranız üzerinde tam bir kontrol sağlar, harcamalarınızı bilinçli bir şekilde yapmanıza yardımcı olur ve en önemlisi, geleceğiniz için sağlam bir temel atmanızı sağlar. Bu kural, hem bugünün tadını çıkarmanıza hem de yarını güvence altına almanıza olanak tanıyan dengeli bir yaklaşımdır. Unutmayın, finansal okuryazarlık bir ayrıcalık değil, bir gerekliliktir. Paranıza yön vermek, hayatınıza yön vermektir. Bu yolculukta kendinize karşı sabırlı olun, küçük başarılarınızı kutlayın ve asla pes etmeyin. Finansal özgürlüğe giden yolda attığınız her adım, sizi hayallerinize bir adım daha yaklaştıracaktır. Kendi finansal devriminizi başlatmak için bu videoda öğrendiklerinizi hemen uygulamaya koyabilirsiniz. Harika, değil mi? Eğer bütçenizi yönetmekte zorlanıyorsanız, belki de ay sonunda neden hep aynı durumda kaldığınızı düşünmekte fayda var. Sorularınız veya kendi bütçe tüyolarınız varsa lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Birbirimizden öğrenmek bu yolculuğun en güzel yanlarından biri. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız ve benzer içeriklerin devamını görmek istiyorsanız, videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok değerli. Unutmayın, küçük adımlarla büyük değişiklikler yaratabilirsiniz.